Bir ana dilin yazılı belgeleri olmadığı halde birçok özelliklerini kendisinden türemiş.
Bir sınavı kazanmak en büyük hedefimiz olur bazen.
Dünya dilleri bir dil ailesi tarihin bilinmeyen devirlerinde bir ana dilden çıkan dillerin oluştuğunu
Bazen de bu hedefe giderken engeller çıkar karşımıza.
Dünya dilleri bu şekilde çeşitli dil ailelerine ayrılır. Bu diller
Hayatı durduran her şeyden daha önemli engeller. Bu engeller asla vazgeçemeyeceğimiz en sevdiğimiz olur. Hedefe ulaşma gayemiz ona iyi bir gelecek sunmak için değil midir? Sorumluluklarınızı asla ihmal etmeyin. Çünkü dersleriniz kadar sorumluluklarınız da bizim için değerlidir. İhtiyaç uzaktan eğitimle dilediğiniz zaman, dilediğiniz yerden sınava hazırlanmak sizin elinizde.
Bu diller arasındaki benzerlikler böyle bir varsayımı ortadan
Türkiye'nin en büyük uzaktan eğitim platformu ue.com.tr.